Benim ismim Zehra Ünal. Ben Badamlar köyündenim. Ben bizim yerlerimizi oraya aldılar. Ne suları kaldı, ne bir şeyleri kaldı. Akarsularımız bitti. Kardeş gitti, İkizköy gitti. Akbelen Ardı gidiyor, gitti. O da hani ağaçlarımızı kesildi. Oradan buraya kadar bir tek ağaç kalmadı. Ne anamdan kaldı bir kırık toprak ne bir şey kaldı. Hepsini aldı, seslenmedik. En cahil zamanımızdan, çocukluk zamanımızdan 75 yaşındayım. Şimdi de ellerimle getirdim, iki tenekinden suladım. Zeytinlem de dahi gidiyor. Güllük suları gidiyor. Bodrum suları gidiyor. Güllükten giden su zeytinli kuyu. Kıyı kışlacık. Güllük Yaşır Ovası'nın suları gidiyor. Bunları hepsi gitti sayılı. Havalimanının suyu. Bunlardan neden gelmiyor bir tanesi? Biz burada bütün kuşlar hiçbir yerinde kalmadı. Su içecek kalmadı. Ben ona geldim. Ben kalp hastası. Ben sakrıya sakrıya geldim. Arabayla getirdiler. Benim aradığım zeytinlerimiz gitmesin, sularımız gitmesin. Akbel'in ardından gidiyor su. Su çıkanın değmen derelere akıvatırdın. Cevizler vardı, şeftaliler vardı. Bir gitsinler, çekimini yapsınlar. Bir tek ne su kaldı, ne sel kaldı, ne şeftali ağaçları kaldı, ne ceviz ağaçları kaldı. Bu sular da giderse Çamköy şeye geliyor, çöle dönüyor, çöle. Çamlar da kesildi. Şimdi zeytin ağaçlarımıza kaldı. Ben şimdiye kadar mağdurum, bundan sonra mağdur olmak istemiyorum gülüm. Ben bunu, siz bize yardımcı olun. Herkes bize yardımcı olsun. Benim çocuğumun iş yeri, buranın iş yeri ise benim çocuğumun iş yeri de gidiyor. Ben ondan ötürü geldim. Hasta yataktan kaldım. Şu aha bak haplarımı da. Belki de inanmazlar, belki de görmezler. Bakın ben bu en yüksek, aha bak ben bunlarından yaşayıverdim. Görsünler, herkes görsün. Belki inanmayan var, belki inanan var. Bu tozla bak. Bakın. Bak bu hapları içip de çıkıvatırım ben yola. Bakın. Bakın bu haplarından yaşayıvatırım ben. Elim ayağım sakraya sakraya. Böyle öleceğimi de bilsem gideceğim dedim. Buraya gelenler Çamköy'ün insanlarına geldiği zaman tarih yapatırlarmış. Ben onun için geldim. Ben onun için hakkımızı aramaya geldim. Ağrı Dağı'na gidelim bakalım biz. Ağrılı İbrahim o. İbrahim Çeçen diyen. Daha da kötü söz söylemek istemiyorum. Ağrılı Çeçen. O biz oraya gitsek acaba bize nasıl Şey derler, gösterirler bu şekilde ettikleri zaman. İbrahim Çeçen'in yerlerine biz de gidelim bakalım yerlerine. Üç tane adam gelip de bunları böyle talan etmeye hakları yok. Yeter, derelerimiz susuz kaldı, kuşlarımız susuz kaldı, çarganlar susuz kaldı ya, her şeylerimiz susuz kaldı. Bir tane asmalarımızda üzüm kalmadı, hepsi oradan ettikleri. Ana, babam kanserden öldü. Abim solunum yetmedi, koa hastalığından öldü. Kardeşim 4 ay Aydın Hastanesi'nde yattı, araştırabilirler. Ben kendim de kalp hastası oldum. Çeke çeke, yeter gari, yeter. Almasınlar bizim topraklarımızı, almasınlar bizim sularımızı. Almasınlar. Ben bu kadar diyorum. Daha ödenik değil. Ya ödenik değil, istimlak daha oluk da değil. Yalnız olacağı söyleniyor. Olacağı söyleniyor. Oradan buraya kadar istimlak oldu. Orayı da yaparız demek istiyorlar. Biz zeytinden, ben zeytinden geleken istasyon var. Oradan arkalamda tenekelerinden çektim. İki teneke, bir teneke dolu getirdim böyle. O sis yolunda. Şu gençlerin bir tanesini hadi iki teneke dolduralım o istasyonun yanından da gelsin zeytin. 102 tane zeytini bir senede genç idim. Cahil idim ama çok çalışkandım. Sonra bilirsiniz Çamköy'ün kim sana sorarsan sor. Erkek gibi de lafımdan da çekilecekse bir insan değilim. Ben de Badamlar köyünden 5 tane oğlan kardeşimin başını aşağı eğmedim. Bunun için de eğmeyeceğim, gelmez, şey etmesinler. Bizim şeytanlarımız burada kendi çalıştığıma bilene dokunmasınlar bize. Dokunmasınlar, almasınlar bizim. Benim çocuğum oraya 10 parmağı kör oldu. Oraya da alırlarsa ben öldü bilirler. Başka bir şey bilmezler. Ben ölün diye geldim buraya. Ha. Bu kadar milletin susuz kalıyor. Bir biz değil. Tüy bitmedik çocuklar susuz kalıyor gülüm. Su içme. Sabahla kalkarsak havalimanı adamlar yüzünü yıkayayım ama. Su akayım ama harıl harıl akıvadı. Bodrum'un insanları akayım ama nereye gidecek bu Bodrum'un insanı? Cumhurbaşkanı da orada, işçisi de orada, sanatçısı da orada. Hepsi Bodrum'da. Kendi insanlarım da var Bodrum'da. Bu Bodrum'lar niye gelmiyor buraya? Güllü insanlar niye gelmiyor? Kent Birliği niye gelmiyor? Nurettin Bey niye gelmiyor? Bunları istiyorum ben. Ama benim şirket darılacakmış darılsın. Şirket var benim başımda. Var şirket var ama şirket bana darılacaksa darılsın. Hindikten darılsın. Ben kötü söz söylemiyorum. Onlar susuz kalıyor. Onlar parayı alıyor ama ben susuz kalıyorum. Benim çoluğum çocuğum açsız kalıyor, ekmeksiz kalıyor, yersiz kalıyor. Bu kadar söylüyorum. Teşekkür ederim hepinize. Yayınlamasını istiyorum. Ben kimseden çekinecek bir işim yok. Anladınız mı? Ha, ben onları, ben tarla satıp da çocuklarımı çıkarmadım. Ben içinden çalıştım. Kamyon dolası iki kızım vardı. İkisini de çıkardım. 4 tane torunumu da üniversite bitirttim. Benim çocuğuma alan olmadı. Benim çocuğum en küçük kızsa güneş şeyin teknisyen, uçak teknisyen. Bu orada yanımda çalışıyor. Ama bunu da Almanya'ya göndereceğim. Yakında göndereceğim. Yakında göndereceğim. Bunu da yapacağım. Ha.